Bir ferde ahval sırrın alası. Görenler müşerref.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. İkinci videomuzda konumuz İslam'ın şartları. Yani birinci videoda işlediğimiz imanın şartlarından ikinci kısımda İslam'ın şartlarına geçmiş olduk. Bilindiği üzere İslam'ın şartları beştir. Özetle sayacak olursak Arapçası savm, salat, hac ve zekat. Dört oldu. Beşincisi kelime-i şehadettir. Türkçesini söyleyecek olursak oruç tutmak, namaz kılmak, zekat vermek, hacca gitmek ve kelime-i şehadet getirmek. Neden İslam'ın birinci şartını en sonda söylüyoruz? Sıralamada bir vurgu var. Bunu çok iyi bir şekilde anlamamız, algılamamız lazım. Sebebine gelince şöyle. İslam'ın beş şartı bir sözleşmenin şartlarını oluşturur. Eğer ki bir insan İslam'ı seçmişse, kabul etmişse önce bu dört şartı kabul eder. Beşincisi şehadettir. Şehadet sözleşmenin altına atılan imza gibidir. Kim sözleşmenin altına imzayı attıysa bütün şartları kabul etmiş sayılır. Başından ben Müslümanım elhamdülillah dediğimizde İslam'ın beş şartını kabul etmiş oluruz. Kelime-i şehadetle de imzalamış oluruz. Bunun içerisinden, sözleşme hükümlerinden herhangi birisini çıkaramadığımız, ayıramadığımız, iptal edemediğimiz gibi değiştiremeyiz, dönüştüremeyiz, kafamıza göre yorumlayamayız ve hiçbir zaman için buna tevessül etmeyiz. Peşinen İslam'ın beş şartını kabul ettik ve imzayı attık altına. Bununla tartışmak, çatışmak, sürtüşmek, dönüştürmeye uğraşmak hiçbir kimseye bugüne kadar hiçbir şey kazandırmadığı gibi bununla uğraşanlar boşuna uğraşmış oldular ve bütün gayretleri, bütün emekleri heba oldu gitti. Kuralları biz koyamayız. Allahü Teala kuralları koymuştur. Resulü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kurallara uygun bir şekilde İslam'ı insanlığa açıklamış, izah etmiş, anlatmış, şartları, belirlenmiş olan şartları insanlara iletmiştir. Ve insanlardan, sahabe-i kiramdan, müçtehit alimlerden, içtihat alimlerinden, mezhep imamlarından günümüze kadar ulaşa gelen İslam'ın beş şartı, Kur'an'ın içerisinde yer alan şartlar farz olarak her mümine, her Müslümana farz olarak tebliğ edilmiştir. İnanırsan budur. İnanmazsan başka yüz binlerce şart olsa seni ikna etmeye zaten yetmez. Sebebine gelince sebebi şudur. İman kalpte olur. İnsan kalbine danışır. Aklıyla yol bulmaya çalışan İslam'da yol alamaz. Hükümleri peşinen kabullendin mi? Kabullendin. Şartlara uyacağına söz verdin mi? Verdin. Bu söz burada verilmiş bir söz değil ki. Ta ki Bezmi Alest'te verilmiş bir söz vardır. Ruhlar aleminde. Ama şimdi İslam'ı bilmeyen, İslam'ın şartlarına uymayan, İslam'ın şartlarını kabullenmeyen birisine Bezmi Alest'ten bahsetsen ne olur, anlatsan ne olur, anlatmasan ne olur? İnşallah ilerideki derslerde bu konuya da tekraren gireceğiz. Şimdi İslam'ın beş şartını hazmedebildik mi? Oruç tutmakla ne kastediliyor? İçinde bulunduğumuz Ramazan ayında müminler otuz gün, yirmi dokuz gün oruç tutarlar. O kameri ayın günlerinin sayısı adedincedir. Hilal görülünce başlanır, hilal görülünce bitirilir. Şartlar böyledir. Pekala, oruç tutmak yemek içmekten mahrum kalmak mıdır? Bunların detaylarına, orucun farzlarına, orucu bozan veya bozmayan hükümlere inşallah Teala ilerideki derslerde gireceğiz. Pekala, namaz kılmak dediğimiz zaman ne anlarız bu işten? Evet, Müslüman olduğunu söyleyen, mümin olduğunu söyleyen birçok kişi oruç tutar fakat namaz kılmaz. İşte burada bir sıkıntı var. Yani İslam'ı bir bütün olarak ele aldığımız zaman herkesin yapabileceği, üzerinde düşünmesi gereken husus, ben evet Müslümanım dedim ama hiçbir şarta, hiçbir kurala uymazsam benim Müslümanlığım ne olur? Bunu kendi kendimize sormamız lazım. Eğer sorabilirsek, şayet çözüm bulabilirsek o zaman problem olmaktan çıkar. Ama çözüm bulamadığımız zaman problem olmaya devam edecektir. Mümkün mertebe namazı şöyle soralım kendimize. Ne için namaz kılıyorum? Allah bana bunu ne için emretti? Gereğini nasıl yerine getirebilirim? Tam manasıyla, kamil manada mümin olmak İslam'ın şartlarına uymakla başlar ve diğer rükünleri elde etmekle gelişir. Ta ki tekamül edinceye kadar sürer gider bu iş. Pekala.
Hacca gitmek ve zekat vermek hususları var. Nasıl yapacağız biz bu işi? Gücü yetmeyen, imkanı olmayana bu farz düşmez. Yani malın yoksa, paran yoksa, hacca gidecek kadar sağlığın, sıhhatin veya güvenliğin yoksa hacca gitmezsin, gidemezsin. İçinde bulunduğumuz yıl itibariyle muhtemelen hac yapılamayacak. Sebebine gelince işte salgın, hastalık nedeniyle insanların sıhhati, hayatı tehlikesi bulunduğundan dolayı hac yapılamayabilir. Bu insanların üzerine farz olmaktan düşer. İşte gene aynı şekilde hac, zekat da böyledir. Malı olanlar, zengin olanlar, dinen zengin sayılanlar zekat verirler. Pekala, ileride zekat konusuna da tekrar gireceğiz. Ama kısaca şunu söyleyelim. Zekat dinen zengin sayılandan ve Müslüman olandan. Her zengine zekat farz mıdır? Değildir. Müslümanın üzerindeki farzdan bahsediyoruz. Eğer İslam'ın beş şartını kabul edip Müslüman oldun, elhamdülillah ben Müslümanım diyorsa kişi, o zaman zekatını da ödemekle mükelleftir. Ödemezse ne olur? Bu İslam'ın beş şartından birisini kasıtlı olarak <clears throat> terk eden veyahut da değiştirmek isteyen, uymayan, bu hükümlere razı olmayan, bu hükümleri gönülsüz yapan, İslam'ın beş şartından birisini incitir, rencide eder, üzer ve dolayısıyla kendi üzülür. Sebep şudur: Allah'ın emirlerinden birisine itaat etmek, bu dinin kurallarını hiçe saymak, hafife almak insanı dinden çıkarır. İslam'dan uzaklaştırır. Öyleyse biz kurallara uymakla mükellefiz ve uyduğumuz bu kuralları gözden geçirmemiz lazım. Ben dinen zengin miyim? Peki dinen zengin isem ne kadar param olmalı? Dinen zengin sayılabilmem için bütün ihtiyaçlarımızı, alacak ve vereceklerimizi, borçlarımızı hesapladıktan sonra elimizde kalan dokuz yüz gram gümüş alabilecek yaklaşık bir kilo gümüş alabilecek paramız varsa o zaman dinen zengin sayılırız. Pekala, bu zekatı ne zaman vermeliyiz, nasıl vermeliyiz? İşte elinde bulunduğun zekat miktarı, zekat nisap olarak değerlendirilir. Eğer nisap miktarı elinde Mal varsa bunun üzerinden bir yıl geçmesi lazım. Yani bugün zengin sayılıyorsan bir yıl bu zenginlikle beraber kalacaksın. Bir yılın sonunda zekatını farz olarak ifa edeceksin. Nasıl bir farzdır bu? Malen işlenen bir ibadettir. Pekala, zekatını verirken bildirmek, belirtmek, sormak, söylemek, aldın mı, kabul ettin mi vesaire. Detaylara, konulara girilir mi? Gerek yok. Zekat olduğunu söylemenin bir mahsuru yok ama riya olmasın diye, karşı taraftaki alanda mahcup olmasın diye belirtmeden de verilebilir. Belirtmeden vermek daha makbuldür. İşlediğiniz hayrın, hasenatın sağ elinizin verdiğinden sol elinizin haberi olmasın hadisi şerifine göre hareket etmemiz lazım. Evet, hacca gitmek. İslam'ın şartlarından, yani Beytullah'ı ziyaret etmek, Arafat'ta vakfeye durmak, tavaf yapmak, haccın rükünleri, şartları var. Tabi gidenlere göre izahat yapılabilir ama şimdi insanların başını şişirmeye de gerek yok. Hac farzdır, Allah emretmiştir, Peygamber Efendimiz uygulamıştır ve bütün Müslümanlar bunu yaparlar. Şöyle ki, hani hacca niye gidiyorsun? Fakirlere yardım etsene, burada hastalara yardım etsene gibi bazı İslam dininin içinde olmayan insanların, İslam dinini bilmeyen insanların getirdikleri öneriler var. Bu önerilerini samimi olarak düşünmüyoruz. Samimi olduklarına inanmıyoruz. Eğer bu samimiyetler olsaydı, neden kurban kesiyorsunuz da lösemili çocuklara yardım etmiyorsunuz? Neden kurban kesiyorsunuz da kanlı bayram yapıyorsunuz gibi İslam'ın kurallarına, şartlarına buğz eden, dil uzatan çok sayıda dinin dışında yaşayan insanlar görüyoruz. İslam dininin hiçbir kuralını uymaz ama İslam konusunda ahkam keser. Ne yaptığın konusunda, ne ettiğin konusunda ben fikrimi söylüyor muyum? Ta ki benim sınırlarıma dokunmayıncaya kadar hiç sesimi çıkarmıyorum. Pekala, sınıra gelince ne yapacağım? Bir kötülük görürsem bunu dilimle, elimle veyahut da buğz ederek düzeltmeye çalışacağım. Eğer gücüm yetiyorsa bunu elimle düzeltirim. Gücüm yetmiyorsa dilimle düzeltirim. Buna da imkan yoksa bu, burayı terk ederim, giderim manasına gelir. Yani tartışma, gücün yetmiyorsa başını belaya sokma. Bu da imanın en zayıf noktasıdır. Bu duruma hiçbir zaman için düşmek istemez bir Müslüman. Pekala, nedir bunlar?
E canım benim, güzel kardeşim, sen hacca gidenlerin para harcadıklarını, paraları Araba, Araplara yedirdiklerini vesaire söyler durursun. Eyvallah da Londra'ya, Paris'e, Amerika'ya, efendime söyleyeyim, çeşitli yerlere turistik gezi yapanlara hiç söyledin mi bunu? Cesaretin var mıydı söylemeye? Dilin tutar mıydı? Yani müminler, Müslümanlar Allah'ın emrini yerine getirmek için üzerine farz olan görevi yapmak için bir şeyler yapıyor. Sen de buna müdahale ediyorsun. Bayramı beğenmezsin, kurbanı beğenmezsin, Ramazan'ı beğenmezsin, dini beğenmezsin, İslam'ı beğenmezsin ama her türlü ahkamı da kesersin. Sormazlar mı? Sana ne be kardeşim? Sana ne? Öyle ya. E, İslam'ın beş vakit namazı üç olmaz mıydı? E kardeşim, kılmadığın namazın hesabını niye soruyorsun? Ben beş kılıyorum, inanıyorum. İnananlar beş vakit kılıyor, inanıyor. Kimseye sorun çıkarmıyor. Sen kılmadığın namazın sorununu, hesabını neden Müslümanların üzerinden ahkam keserek yürütüyorsun? Ne alakan var senin? Git işine bak. Kendi işine bak ya. Müslüman kaç rekat kılacaksa, kaç vakit kılacaksa canı istediği kadar şartları belirlenmiştir, kuralları bellidir. Dine yeniden yorum getirmek için sana mı soracak? Çeşitli yorumcular var piyasada, televizyonlarda boy gösteren birçok insanın konuştuğu gibi. Her şeye konuşur, her şeye konuşur, her şeye konuşur. Çok merak ediyorum. Bu kadar bilgi, İslam konusunda bu kadar iddia sahibi olanlara acaba son cumayı hangi mescitte, hangi camide kıldı, hutbenin konusu neydi? Boş ver, son cuma demeyelim. Son dört cumadan birisinin konusunu biliyor musun? Tefsir ediyorsun, meal okuyorsun, ayetlere mana veriyorsun. Hadislerin uydurma olduğunu da söylüyorsun. Birçok konuya giriyorsun ama İslam'a niye girmiyorsun? Müslümanlığı hiçbir tarafından benimsemedin, kabul etmedin de sadece eleştirel bakışın, sadece bu konuları farklı yorumlarla rencide etmek, üzmek, ezmek midir maksadın? Be güzelim, sana ne? Kurbanı Müslüman kesiyor, değil mi? Hacca Müslüman gidiyor, öyle ya. Senin hangi tatile, hangi geziye, hangi turistik beldeye gittiğini herhangi bir Müslüman çıkıp da sorguluyor mu? Nereden buluyorsun bu hakkı, bu haddi, bu sınırı, bu hududu, bu yetkiyi nereden alıyorsun?
Dedim ya, benim sınırıma gelinceye kadar sana dokunmam. Ama benim sınırıma geldiğin zaman işte o anda dokunurum. Sebep şudur. Herkes kendi işine baksın. Müslümansan, elhamdülillah ben Müslümanım diyebiliyorsan gel konuşalım, tartışalım. Her türlü, her yerde, her şartta. Ama ve lakin Müslüman olmadığın halde Müslümanların konumunu, konusunu tartışmaya açıyorsun. Gerek yok. İşine bak kardeşim. Herkes kendi işine baksın. Evet, biz şehadet kelimesi getirmek suretiyle eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem onun kulu ve elçisidir diyerek İslam'ın bütün hükümlerinin, bütün kararlarının, bütün kurallarının, bütün emirlerinin, bütün farzlarının, vaciplerinin, sünnetlerinin, mubahlarının ve müstehablarının altına imzamı attım. Haramlarından, mekruhlarından, müfsitlerinden uzak duracağıma söz verdim. Senin bilginle, senin ilminle, senin ahlakınla, senin anlayışınla, senin yaşa- yaşayışınla İslam'a bir yorum getiremezsin. Hiç kimse de, hiçbir mümin, hiçbir Müslüman kabul etmez bunu. Aklı başında olan hiçbir kimse senin söylediklerine itibar etmez. Neden? Çok basit ya. Şunu sorar sana. Müslüman mısın? Vereceğin cevaba göre kesin ve peşin. Hadi işine. Sana ne bundan? Müslüman mahallesinde salyangoz satmak derler buna. Senin işin git. Hangi dine, hangi inanca, hangi imana, hangi kitaba hizmet ediyorsan git onu tartış, onu konuş. Gerisini Müslümanlara bırak. Seni bu konu hiç alakadar etmez kardeşim. Evet, inancı bakımından zayıf, bilgi bakımından noksan insanlar buna inanabilir. Ama hakiki manada iman etmiş olan birisi senin dediklerine inanmaz. Asırlar boyunca o kadar çok şarlatan, o kadar çok dinin üzerinden istismar konusu yapan insan türemiş ki saymakla bitmez ve bitmeyecek de. Bunların ardı arkası kesilmeyecek de. Öyleyse mümin, Müslüman uyanık olmalı, hakiki manada iman etmeli, dinini sağlam öğrenmeli, kitabını güzelce anlamalı, kendisine her ne emredilmişse Bu emirleri harfiyen yerine getirmeli. Çünkü hiç kimse senin yerine herhangi bir iş tutmaz, tutsa da olmaz, yapamaz. Senin yerine, benim yerime bir başkası karar veremez ki. Kuralları Allah koydu mu? Koydu. Peygamber Efendimiz bunu uyguladı mı? Uyguladı. Sana ne düşer? Buna uymak. Uymak istersen buyur. Uymak istemezsen tartışmaya müsait değil ki. Açık değil ki. Hele inanmayan birisiyle tartışmak gereksiz bir şey. Onun için size cevap vermeye bile tenezzül etmiyor Müslümanlar. Dolayısıyla kendi işinize bakın. Müslümanlar da kendi işine baksınlar. Evet. Böylece biz İslam'ın beş şartına, bütün şartlarını, emir ve yasaklarını kabullenmiş bir şekilde uyduk ve inandık. Elhamdülillah, çok şükür imanımızı, itikadımızı, şartları, kurallarıyla birlikte dinimiz İslam'ı öğrenip ve yaşamayı Rabbim nasip ve müyesser eylesin. İnşallah Teala Allah'a emanet olun.